Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe maçının tepki videosunu çekeceğiz Zimbru'yla. <laughs> İlk maç 5-0 önde bitirmişti Fenerbahçe. Ben de hemen hemen ikinci maç. Yine aynı skoru bekliyorum. Sadece Dzeko yok. Forvet'te Batshuayi var. Bir de pardon Kent de yok.
Kent yok.
O Zimski de yok.
Çizim yok.
<laughs> İsmini söyleyemiyoruz birader. Yeni transferlerin takımları falan yabancı geliyor bize.
Çizim.
Valla ben bugün Batshuayi'nin bir şeyler yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gene farklı kazanacak diyorum. Bu sefer 5-0 değil de 4-0 diyorum ben skor. Evet, ne söylemek istersin? Maç başladı bu arada arkadaşlar.
Maç başladı aynen. Valla abi aynen forvet değişmiş. İlerideki ucumdaki insanlar yok. Dzeko Meko olsun.
Tadiç 10 numara mevkine gelmiş.
Tadic aynen 10 numara mevkinde oynuyor.
Joshua King oynadığı için.
İlk kanatta oynuyordu.
Evet.
Batshuayi ile King'in şey maçı ya bu artık.
Kendini gösterme.
Kendi gösterme maçı ya. Birinden biri de daha gidecek.
As mı yedek mi?
As mı yedek mi?
<laughs> Dzeko varken de Batshuayi biraz zor oynar ama Batshuayi'nin kendisini ispatlaması lazım.
Gidecek mi gitmeyecek mi tabi. Bence Batshuayi mi gidecek King mi gidecek maçı bence bu.
Takımda kalması için. Ha.
Bana sorarsan gibi geliyor.
Vay.
Hani ondan ikisi ileride oynuyor.
Olabilir. Olabilir.
Bugün de farklı alırız ya. 3-0 4-0.
Aynen, benim içime de öyle geliyor.
Aynen.
3-0 ya da 4-0. Çünkü Batshuayi ile Joshua King kendisini gösterecek, böyle birer gol atabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Bu arada Arda kardeşimiz de sakatlanmış.
Evet.
Lisansı durdurulmuş.
Şansı durduruldu galiba.
Vallahi inanılmaz üzüldüm. Çok geçmiş olsun. Bir an önce sahalara en yakın zamanda döner umuduyla inşallah.
Dönmesi.
Maç başladı, ses verelim arkadaşlar.
Tadic yaptı ortasını, Batshuayi bıraktı.
Hadi be!
Avuta gitti.
Oo!
Mükemmel bir vuruş.
Gelişine çok sert, çok düzgün İrfan Can.
İrfan Can Kahveci, dakika 10 arkadaşlar.
Mükemmel bir gol olacaktı ama az farkla dışarıya.
İnanılmaz bir şut ama
Mükemmel.
Batshuayi mükemmel oynadı
faulü almadı top.
Tadic'in ortası da çok iyi.
vuruşuyla.
Evet.
İşte o bağlantı.
Çok çok aykırı değildi top.
Batshuayi de indirdi güzel ama
Batshuayi indirdi.
Ama sol ayağıyla, ters ayağıyla çok güzel bir
Of.
faulü almadı birader.
bağlantı.
Aynen aynen. Ayağa oturmuş ama falsoyu.
Kendi standartı bir yer üzerinde ve sonrasında
Aldı soluna İrfan.
Vur bari İrfan be.
Solunu vuracak. İrfan
Oh be, kaleci kurtardı.
Hadi be.
Dakika 39.
Mostovo topu kornere çeliyor.
İkinci şutu, daha doğrusu kaleyi bulan ilk şut.
İrfan Can uzaktan yolluyor üçüncüsünü de bakalım
<laughs>
Hemen hemen.
sonuç ne olacak.
İrfan Can'dan geldi.
şu an maç göstermesi lazım.
Kaleyi bulan ilk şut arkadaşlar.
Yani İrfan Can sol ayağıyla sağ
Dakika 39.
Bu kez orta
Vur şuna lan!
Vur lan!
Tadic top indi. Joshua orada müdahale
Aa, Tadiç niye vurmuyorsun? Asist yapıyorsun oradan.
Abi ya vur artık orada kaleye be oğlum be.
savunmadan geliyor. Tadic çok güzel indirdi Joshua King.
Ah be Tadiç be. Dakika 40.
O duvarı aşamadı.
Bomboş pozisyonda Tadiç kaleye vurmadı.
İrfan Can.
Asist yaptı ama.
Ya uzak köşeye vurabilirdi abi kafasıyla
İsmail Yüksek. Çok soğukkanlı İsmail.
Abi
İyi yönetiş
ya.
kafayla direkt indirebilirdi yani.
arasından çıktı İsmail Yüksek. Şu ana kadar mücadelede çok kart gözüktü.
Çok kötü bir gol daha kaçırdık arkadaşlar. Dakika 40.
Joshua King. Serdar Aziz yükseldi son anda.
Anam anam kaçırdı
Hadi!
Mostova'yı yakın mesafeden gole izin vermedi.
Serdar. Serdar kaçırdı. Dakika
Abi şunu
Net fırsat.
45.
ya vursana güm diye şunu ya.
Maçta belki de yakaladığımız en büyük fırsat Serdar Aziz.
Abi Fenerbahçe çok kötü ya.
Mostovo'ya
Abi altı pasın içindesin artık, zınk diye vur kafayı ya.
İlk yarıda vurduğumuz attı gol getirir mi demiştik. Neredeyse golü bulduğumuz an olacak.
Allah Allah. Oğlum Tadic'e bak
Tadic çok güzel ceza
Tadic'e bak ya.
ya.
sahası.
Ne pas be.
Joshua King geriden Tadic.
Vur şunu!
Top açıldı. Mert Hakan.
Offside.
Vur şunu be artık be!
Golü verdi mi lan?
Yuh be!
Hele şükür be.
Gol geliyor Tadic.
Hele şükür be. Tadic attı.
Tadic'im benim be. Koçum benim.
Şovu yapmıştı Tadic.
İnşallah offside yoktur bakalım arkadaşlar.
Golü de Kişinev'e bırakıyor.
Rakibe çarptı ama orada değil mi?
Rakibe çarptı ya.
Formasıyla perdeyi açıyor Sırp Yıldız.
Normalde önde ama offside gibi ama.
Dušan Tadic.
Rakipten geliyor sanki.
Evet.
Yan hakem Santra'ya doğru koştu.
Mükemmel bir dakika arkadaşlar. Maçın hemen başı, ikinci yarının başı.
Gol yeterli. Tadic attı.
Abi çok geç kaldık ya.
Tadic'in önü ama ara pası mükemmeldi. Joshua King'e Tadic'in.
Aynen aynen.
Ve golü verdi.
Verdi be.
1-0 Fenerbahçe önde. Tadic.
Tam attı kaptan.
<laughs> Ama içime doğdu ya. Tadic bugün atar dedim. Batshuayi de atar dedim ama
Ciddi aldı ceza sahasında.
Şu topçu ya.
Batshuayi beceremedi.
Dar alanlarda. Dušan Tadic yine attı çalımı.
Tadic'e bak yavrum benim be.
Tadic çekti bıraktı Ferdi'ye.
Tadic'e bak be. Ah başkanım ah.
Ferdi tek top. Mert Hakan daldı
Ve 2-0.
Gol! Gol be! İşte bu!
Mert Hakan yine sahnede.
Mert Hakan.
Evet, topçu adam, topçu, topçu!
<laughs> Mert Hakan, Mert Hakan.
Adam, topçu.
Abi Tadic ya.
Maçın en öne çıkan isimlerinden biri Mert Hakan.
Ah başkanım ah, sana sesleniyorum. Tadic'i nasıl kaçırdık Fener'e başkanım.
Burada yine karambolü yarattı ve
Allah canını almasın başkanım senin.
Nasıl çizip orada.
2-0.
Vallahi neler yaptı Tadic ya.
Ya Mert Hakan. Tadiç orada mükemmel harikalar yarattı ya.
Batshuayi pozisyon içerisinde yine izleyeceğiz.
Şuraya bak.
Tadic yine çok soğukkanlı, yine çok akıllı.
Pas pası da çok iyi. Tek de Ferdi.
Ferdi mükemmel bıraktı.
Ferdi tek top.
Mert Hakan
Mert Hakan son temas Batshuayi'den
Dokunmuş mu da?
Batshuayi.
Başla.
dokundu Batshuayi'den.
Batshuayi gol attı ama Mert Hakan tabii. Ama abi mükemmel bir gol ya.
Belçikalı bugün Dzeko yerine İrfan izledi. Bu açıdan Ferdi'ye doğru daha iyi
Golün hazırlanışı süper arkadaşlar. Harbiden süper.
Aynen.
Gol Batshuayi.
Başla.
Tadic zaten inanılmaz geldi. Ferdi'ye bıraktı. Ferdi tek pasla Mert Hakan'a, Mert Hakan'a mükemmel çevirdi.
Aynen aynen.
Batshuayi sadece parmağının ucuyla dokunmuş.
Baş. Ellemese daha arka gol atacağım başkası diye ya.
<laughs> Ellemese o gene gol olurdu.
Aynen gol olurdu ya.
<laughs> Ve 2-0 oldu. Çok erken. İnşallah daha farklı biter. Bakalım benim skor gelecek mi? 4-0 demiştim ben.
Koş Osayi Samuel'i tercih etti.
Gol. Gol geliyor, gol geliyor.
Osayi Samuel
Gol be!
Ve Batshuayi!
Koçum benim.
Batshuayi.
Osayi Samuel ne yardım içeri be.
Çok organize akıllı.
Koçum benim be. İşte bu.
Birden 3-0 oldu Fenerbahçe.
Batshuayi'ye sadece dokunmak kalıyor kale sahasında.
Abi ilk yarı neredeydiniz lan?
<laughs>
<laughs> O kadar laf söylettirdiniz bize.
İlk yarı. Abi ilk yarı sen <laughs> olan o zaman oldu valla.
Vallahi billahi ya. Olan benim kupam oldu ilk yarı. 3-0 oldu ama olsun abi bireysel
Osayi Samuel'i sahnede
Aynen ya.
beceriler ikinci yarı
gördük.
Ya Başşua'ya gerek kalmıyor ya.
inanılmaz öne çıkıyor.
Orada
Osayi Samuel işte İrfan Can.
İnanılmaz öne çıkıyor bireysel beceriler.
baksana Başşua'ya. Şeye.
Osayi Samuel bindirdi.
Osay'a.
Ve golü verdi Batshuayi şeyden birader Serdar'ı orada ısınırken gördü herhalde.
Vallahi billahi.
<laughs> Oyuna girecek dedi ya.
<laughs> Oyuna çıkacağım herhalde diye.
<laughs> Ölümüne ölümüne her tarafa uçuyor, ayağını sokuyor.
Tamam bir sene daha garantiledi ya.
<laughs>
Yeniden Başkan.
Şu adam koşsa gol atacak ya.
İsmail katıldı. İsmail'in
Oğlum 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 gole bak gole.
Oo! Oo!
Uf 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 uf. Müthiş bir gol, müthiş.
İsmail, bu ne gole?
Müthiş abi. Harika bir gol.
İsmail Yüksek.
Bu ne gole, bu ne?
Var ya, tarihe geçer tarihe.
Oğlum örümcek ağlarını falan bırak, oradan
Gecede yakışan bir pasla hem maçı hem
Yemin ediyorum var ya.
kabileyi söktü resmen lan.
İsmail Yüksek tam köşeye.
Sen oradan vurma diyecektim.
Anam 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 anam.
Mükemmel bir gol ya.
Ferdi'nin geçen haftaki golünü unutturdu abi.
Bir ileri iyiydi ama işte burada İsmail'in şutu Oosterwolde'yi mağlup ediyor.
Abi unutturdu. Şuraya bak. Oo, mükemmel bir ya.
<laughs> İnanılmaz bir gol arkadaşlar İsmail'den.
Çok klas. Gol mü gerçekten çok iyi performansını tamamlayan
İsmail'den <laughs> inanılmaz bir gol.
Vallahi şu
Helal olsun İsmail.
Ama şunu da söylemek gerekir Ali.
oyuna yakışır bir gol attı. Şu maçta.
Yani 78 dakikada İrfan Can Kahveci de oyuna domine ediyor.
Aynen aynen, bu maç çok iyiydi gerçekten.
Yani rakibin savunma
Hatasız oynadı.
Topun inişi, gidişi.
disiplini kaybolması, alanların artması İrfan Can'a da çok yaradı.
Bak.
Çok fena bir gol.
Sağda içeri girdi, merkezde olduğu alanlarda bulduğu alanları
Gerçekten çok fena bir gol. Helal olsun İsmail.
Yapıyor ya arada. Bu geçen sene de yaptıydı böyle bir gol.
genellikle çok iyi değerlendirdi. Ve burada da ne olursa olsun bir var.
Şutları iyi ya.
Türkiye maçında da yaptıydı.
Aynen.
İrfan Can lütfen domine ediyor demiştik
Of.
Mükemmel ya.
Abi o top nasıl
yani burada topu elinden kaptı
Top asılmış böyle.
döndü lan? <laughs>
<laughs> Resmen orada asılmış.
İrfan. Attı bir kere çalımını.
O top nasıl döndü oğlum ya?
Bir topuk pası Osayi Samuel.
Açı da şey ha.
İrfan Can.
Çok pis bir açı, adam kapatıyor önünü.
Aynen açı da çok şey.
Mert Hakan. Aradan Tadic.
Tadic'e bak yavrum benim be.
Arkaya Szymański.
Ulan Tadic be.
Adam ne gördü be? Ne gördü be?
Kapandı Zimbru.
Vallahi billahi abi çok iyi adam ya.
Szymański de farkı yaklaştıracaktı.
Ulan başkan. Ulan Ahmet Nur Çebi'ye sesleniyorum buradan.
Şimdi Oosterwolde.
Bak.
Oosterwolde çevirdiği noktada Zimbru savunma.
O Tadic transferini bitiremeyen adama sesleniyorum.
Atak şansı Kazanit ve Göktuğ 5.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
gol şansı Fenerbahçe adına.
<laughs> 5 geldi.
Şimdi aradan Tadic.
Tadic gene asist yapıyor ama Serdar tabii anlayamıyor.
Allah'ım ya. Ya nerede o o?
Serdar.
Angut, Angut.
<laughs>
Uyansa golü atacaksın Angut herif ya.
İrfan ortası Tadic'e doğru. Ters kafa.
Abi
Ya yemin ediyorum var ya, uyansa golü atacak abi.
Tadic burada iyi ayarlayamadı pasın çıkması ama
Tadic'te şöyle bir sıkıntı var. Adam golü hiç düşünmüyor, hep asisti düşünüyor.
Aynen, aynen öyle.
Serdar vuruşunu
Hiç golü düşünmüyor yani.
Adam hiç
karşı karşıya bırakıyor.
Ya orada Mert Hakan olsun, İrfan Can olsun orada vurur.
bencil, bencil değil.
Pas vermez yani Serdar'a.
Sen ne diyorsun? Oo. Takımdaki herkes vururdu orada.
Geride kalan
Vay Angut uyansa var gol atacak bak Serdar ya.
çeyreğde Moldova'da bakalım
Serdar bile Tadic şut çekecek diye bekliyor. <laughs>
Serdar olsa çoktan çekmişti.
toplamda kim tarihi bulacak mı devre özet.
Aynen.
Sıfırla dönüyoruz.
Ve maç bitti arkadaşlar.
İlk yarı bitirdi. Penaltı yok Fenerbahçe Moldova'da.
4-0 ben bildim skoru galiba. <laughs>
Gelen izledik.
3, 3 0 4 işte.
İkinci yarıda gerçekten güçlü bir oyun.
Sen kaç kaç demiştin?
3 ya da 4 demiştim ben de.
3 ya da 4. Evet, ikimiz de bildik skoru.
Aynen.
Zaten olacağı belliydi. İlk maçta 5-0 bitmiş arkadaşlar.
Aynen öyle.
İlk yarı gerçekten maç inanılmaz kötüydü Fenerbahçe adına ama yani ikinci yarı ya kesinlikle yeneceğini düşünüyorduk da ilk yarının bu kadar kötü <laughs> geçeceğini tahmin edemedik hiçbir şekilde.
Cidden ya ilk yarı bu kadar olamaz ya. Yani bu kadar üstünlük sağlayıp da gol atamamak gerçekten başka bir şey talihsizlik mi desem ne desem bilmiyorum artık.
Evet. Ve Tadic gene ortaya koydu kendisini.
İyi geldik.
Batshuayi'nin de fırsatçılığı ilk golde de ayağını soktu, yani güzel müdahale yaptı.
Aynen. Aynen.
İki tane Batshuayi attı. Mert Hakan oyuna girdikten sonra Fener biraz daha bir tık daha hareketlendi orta saha.
Mert bir tık daha önde evet.
Hani bugün abi İsmail de mükemmel gol attı ya.
Topçu. Ferdi'yi Ferdi'nin golüne nazire yaptı ya resmen.
Harbiden. Aynen.
Vallahi.
<laughs> Helal olsun İsmail'e, mükemmel gol attı ve bir sonraki turda görüşmek üzere diyoruz Fenerbahçe'yi. Teşekkür ediyoruz ülke puanına katkısından dolayı. Kazanmaya da bilirdi. Hazırlık maçı havasında da geçebilirdi ki ilk yarı öyle geçti zaten.
Evet tabii ki canım. Da, aynen. Aynen.
Ama teşekkürler ediyoruz. Teşekkürlerimizi yolluyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz sizler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın Galatasaray maçında görüşürüz.